Kim o?
Merhaba, dernek başkanıyla görüşecektim ama.
Ben LGBT Derneği Başkanıyım.
Siz misiniz?
Evet, buyurun.
Bizim bir mağduriyetimiz vardı ama.
Hı.
Onun için gelmiştim. Gelebilir miyim?
Üye misin sen buraya?
Evet üyeyim. Her ay çatır çatır para veriyorum.
Para yatırdın mı?
Yatırdım.
Hı.
Hatta yanımda da getirdim para.
Tamam, bir bak bakayım listede var mı bu? Üyelik listesine bak bakayım, para yatırdı mı yatırmadı mı?
Eylül Demirel var.
Var mı?
Var.
Geçebilir miyim?
Geç bakayım, neymiş derdin senin?
Sayın Başkanım hiç sormayın bizim derdimizi. Bizim başımıza gelen kimlerin başına gelir ki?
Hı.
Al bize bir yardımcı olun. Ne olur bize bir yardım.
Ne oldu? Hemen heyecanlanmayın. Ben burada LGBT dernek başkanıyım.
Ama çok mağduruz.
Yarım buradaysa yarım da yurt dışında.
Tamam ama ben çok mağdurum.
Tam ne konuda?
Benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardı.
Ha,
Yolda böyle deniz kenarında yürüyor.
ha,
Almış elinde soda şişesini içerken sen ayağa kay soda şişesi kıçına kaç.
ha.
Çok mağduruz. Şişeyi çıkartmaya çalışıyoruz, çıkartamıyoruz.
Bu konuda ne yapabilirim ben? Dernek olarak ne yapabiliriz? Biz burada prezervatif vermekle artı milyon dolarca fonları alıp yurt dışında eğlenmekteyiz.
Ama bir yardımcı olun. Tamam.
Sizle mi uğraşacağız yani?
Ama işte siz onlara eğleniyorsunuz. Şişe bizde kalıyor.
Ne yapalım o zaman? Kıvırın, kendi müsait yerinize sokun onu.
Öyle yaptık zaten. Yardımcı olamayacak mısınız?
Aa, olamayacağım. Arkadaşın, darp edilen arkadaşın nerede? Getir bakayım.
Tamam getireyim.
Gözümle görmeden inanamayacağım. Aa, bu ne efendim? Şimdi LGBT dernek başkanıyız diyerekten... Ha, dernek başkanıyım diyerekten kalkıyorlar efendim buraya bir ton LGBT bireyi geliyor. Tamam, iyi olaraktan biz sizden para aldık, almadık değil. Ama şu anda biz yurt dışındayız. Yarımız burada, yarımız orada.
Başkanım mağdur olan benim.
Kim getirdi seni buraya?
Az önceki arkadaş bilmiyorum burada bekçi mi bekçi mi bir şey var.
Bekçi, emniyetten bekçi.
Devriye bekçisi mi?
Devriye bekçisi.
Ha.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Geleyim mi?
Emniyet güçlerine saygımız sonsuz. Ama biz bu işi vergi tabelamız olmasa dahi artık yapıyoruz yani memur bey. Gel bakayım kızım, anlat bakayım ne oldu?
Geleyim mi?
Hı, nerene vurdular?
Başkanım. Benim nereme vurdular? Benim bak her yerim, yüzüm gözüm morluk içerisinde kaldı başkanım. Çok mağdurum. Gözünü seveyim, bize bir yardım et.
Biz bu konuda bir şey yapamayız.
Kime gideyim başkanım? Muhtara mı gideyim? Muhtar emmiye gittim, elimden tutmadı.
Biz böyle bir şey yapamayız çünkü neden biliyor musun? Biz burada oturduğumuz sandalyenin koltuğun başında sizden enayisiniz ya LGBT bireyleri olaraktan aldığımız sizin sayenizde olan fonlarla Avrupa'da cirit atıyoruz.
He. Biliyorum kurban olduğumun başkanı, ben ne yapayım?
Bana ne? Senin sana kalkmış, seni sonuçta Türk Emniyetinin sevgili, saygılı, değerli emniyet mensubu bekçi, Sayın Bekçi Beyefendi getirmiş seni buraya.
Bak sokaklarda kaldım, yüzüme gözüme. He.
Niye yanlış yere getirmiş seni?
Çok mağduruk ama.
Hayır, bizim iki tane avukatımız var, o da derneğe bağlı.
Biliyorum.
İstediğiniz kadar yaralı olun, şey olun. Dernek avukatlarımız maalesef. Biz onlarla bağlantılıyız. Çünkü onlarla birlikte alıyoruz milyonlarca dolar fonları. Kalk siktir git. Kalk.
Ama mağduruz.
Kalk.
Bak mağdur ediyor ama.
Utanmadan geliyorsun. Prezervatif istesen hadi neyse diyeceğim.
Tamam onu ver bari.
Terbiyesiz.
Tamam hadi 3 tane ver de gideyim o zaman.
Nereden vereyim sana prezervatifi?
Onu da vermiyor.
He, nereden vereyim? He?
Bak yine mağdur olduk.
Ağzına. Nereden vereyim?
Bak yine mağduruz.
He? Nereden vereyim?